Şşt, sen buraya gel muzlu kafa. Geliyorum. Yeni mi geldin? Evet, yeni geldim. Benden olmak ister misin? Tabii ki olurum. O zaman tanıştığıma memnun oldum. Gel. Ben de senin tanıştığına memnun oldum. Artık bir arkadaşlıyız. Arkadaşlık olduk ama dur. Kolumu verim. Tamam. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de seni tanıştığıma memnun oldum. Aa, ne diyor bu? Ben de seni tanıştığına memnun oldum diyor. Bana mı? Sana mı? Sana diyor, sana. Tamam. Evet, artık takınız. Hop. Çuk. Çuk. Tuk tuk tum. Hop. Bum. Arkana bak, kaktüsleri dövüyoruz. Dur bakayım. Allah. Dur hemen bakayım arkama. Geliyor. Resmen geliyor. Bunları mı döveceğiz? Evet, onları döveceğiz. Gel lan buraya. Şşt, muzlu kafa. Benden olabilir misin? Sıçarım ha. Sıçarım. Sen benden mi olacaksın lan? Sen benden mi olmak istiyorsun? Evet dedim ya az önce. Ah. Hadi bakayım. Bir öyle söz duyur. Ben balonlardayım. Tamam tamam. Abi dövme abi. Senin. Hadi bakayım, uyanmaya çalış. Sen uyan. Dur, bende enerji var. Biraz hasar oldum. Tamam. Cebime koyacağım. Ama dur şunu sokayım. Tamam. Oldu. Ver şunu. Tamam. Şimdi geri kalk bakayım. Tamam. Oldu.
Hop. İğneyi tutalım. Al lan. Aa! Hadi iyileştir. Döv kanka. Aa! Hadi bakayım. Ver şunu. Şunu. Hadi bay bay. Hop. Oğlum çok güçlüsünüz lan. Aynen. Ben bundan bir tane güçten bir şey aldım bakın. Oha bu ne? Yoo bu ne? Ben bunu kullanırım, merak etmeyin. Elim büyük. Aa, elim büyük mü? Evet biraz sizden uzun boyluyum. Haydi. Ay biraz taşıması zor da. Neyse ki böyle. Oha herkes dalacaklar. Herkes saldırsın. Vah! O silah ne lan? Kaçmamız gerek. Kaç. Hay kaç. Kaçmayın oğlum. Aa! Sesi çok güzel geliyor lan. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Geliyor. Ah. Allah. Koptum lan ben. Ama yaşıyorum. Nasıl yaşıyorsun lan sen? O yeme lan beni. Yeme. Allah. Lan oğlum gel lan. Gel lan. Aa. Neyse baban bana ne sen git. Muslu kafa. Tamam hadi gidiyorum ben. Orucumu götür. Orucumu. Yapıyor orucumu götür. Bunu da yiyeceğim.
O çok acıkmışım ya. Tamam. Girdik. Şimdi uyuyayım. Allah çok güzelmiş. Hadi. Dur bende enerji vardı. Nerede lan? Nerede bu değil? Bana enerji verin. Hop. Okey kaldık. Kalktık kalktık. Ver ver. Ağzına. Lan ver dedim. Tamam. Şimdi ver. Şimdi ver. Hop. Tamam aldık. Haydi. Bu kömürüyor lan. O nasıl bir lazer ya? Şuna baksana. Şuna baksana nasıl bir lazer. Nereden buldun ki onu? Orada bir bakkalcı vardı. Bu kaç liraydı biliyor musun? Kaç? Kaç lan? Dur bir fiyatına bakayım. Şeydi. Neydi? 950 liraydı. Oha ucuz gelmiş. Evet ucuz gelmiş. Zaten ucuz ki o kadar pahalı bile değil. Evet ya. Nasıl bir lazer lan? Şuna baksana. Bum diye atıyor. Bum diye. Bum diye. Bum diye. Bum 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 diye atıyor. Allah. Benim koptu lan. Niçin? Dur enerji. Tamam. Nasıl bir lazer? Hadi arkana dön. Tamam. Hadi arkana dön. Boş boş bakma bana. Aha. Onlar parazit mi gibi? Hadi bakayım parazit. Bunların paraziti yok mu lan? Oha yokmuş. Tek o. O zaman tek o zaman.
Kafana vur lan. Kafana vur. Hop. Hadi bakayım. Aa, Allah. Hop. Hadi. Hop, hadi bakayım. Allah bana yaklaştı. Ulan bunu bir tane. Şak. Oha, vurdum onu tekle. Tekle vururum ha. Evet ama ıslandı lan. Dur bir dakika, ben bunu kurutayım. Şöyle. Hadi tamam. Böyle kaldı. Şimdi bunu kurutalım ilk önce. Okey. Şimdi başladım. Evet. Kuruyor, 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 kuruyor. Tamam. Aha oldu. Oh. Oldu sonunda. Benim kanlarım var. Hasar almam lazım. Buna bir şey yapmam gerek. Acaba onu da mı öyle yapsam? Evet olur. Olur yani. Ama dur. Bir dakika, kafam. Kafamın olması. Tamam. Kanka. Ne oldu? Ben temizleyeyim mi? Yok yok olmaz. Aa, şöyle bir şey buldum. Şöyle bir şey buldum, tamam. Şunu içine sokalım. Bum. Hadi bakayım. Oo, böyle insanları iyileştirebiliriz. Evet. Dur, o kayboldu lan. Heh. Bunu koyalım. Tamam. Kanka onu da sen al. Tamam kanka. Bunu da ben alayım. Aynen öyle. Of. Bu düzce kalmış. Al.
Tamam, artık güçlendik lan. Hiçbir şey olmaz. Aa, orada bir tane insan ölmüş. Tamamdır. Kanka git onu iyileştir. Tamam. Hop. Bir dakika. Hop. Ah, neredeyim lan? Ah, neredeyim? Ben öldüm mü? Evet, sen öldün. Ama seni iyileştirdik. Teşekkür ederim Pumpkin. Rica ederim, ne demek. Söylemene de yok teşekkür etmene. Tamam. Çünkü ben Pumpkin. Herkes bana teşekkür edemez. Ama bize teşekkür edebilir misin? Tabii ki edebilirim. Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Kanka o kalktı mı? Kalktı kalktı, hiçbir sıkıntı yok. Dur seni biraz daha iyileştirelim. Biraz daha kan var. Tamam. Bakalım. Hiçbir kontrol yok. Tamam. Böyle artık gezebilirsin. Uhu, sonunda. Sonunda kurtuldum. Yes be. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ben sizi beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bölüm 22 gelmesini istiyorsanız tam tamına 2 like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.